Rüzgarlı Koyun'a gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi yolcularımız yüzüyor. Şurada özel yatlar var. Tur tekneleri yok burada gördüğünüz gibi. Gösterebilirim isterseniz. Tur tekneleri değil bunlar.
Evet.
Yok,
Özel motor yat kişi özel.
kişi özel aynen.
Tanesi 2,5 milyon.
Burada müşterilerimiz yüzüyor gördüğünüz gibi. Sular çok berrak ve net maşallah. Burada da arkadaşlar suya atlıyor. Sadece aile turu yapıyoruz. Aile alıyoruz teknemize. Tek erkek almıyoruz. Ablacığım turdan memnun musunuz? Süper. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar turdan memnun muyuz? Hep beraber. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Yemeklerimizden tavuk, balık, semizotu yoğurt, havuç salatası, salata ve bulgur pilavı var. Turumuzdan memnun kalmıyorsanız ücretinizi kesinlikle geri iade